Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den öğretmenlere ve öğrencilere yüz yüze eğitim ile alakalı önemli açıklamalar geldi. Videomuza geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Açıklamadaki yorumlar linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Bakan Özer'den tüm öğretmenlere başarı belgesi. Milli Eğitim Bakanlığı altı Eylül iki bin yirmi bir tarihinden itibaren şu ana kadar okulları kesintisiz haftada beş gün yüz yüze açık tutmak için yoğun çaba sarf ettiklerini, bir hafta sonra başlayacak yarı yıl tatili öncesi Mahmut Özer'den de jest geldi. Bakan Özer yaptığı açıklamada bu süreçte büyük fedakarlık gösteren tüm öğretmenlere ve idari kadroya başarı belgesi gönderildi. Konuyla ilgili bir açıklama yapan Bakan Özer şunları söyledi. Yaklaşık bir buçuk yıllık uzaktan eğitimden sonra tüm sınıf seviyelerinde haftada beş gün yüz yüze eğitime geçebilmek gerçekten kararlı adımlar ve kurallara titizlikle riayet edilmesi gerekiyordu. Öğretmenlerimizin öğrencilerini, öğrencilerimiz okullarını ve arkadaşlarını özledi. Büyük bir kavuşma gerçekleşti. Geliştirdiğimiz sistem ile süreci tüm paydaşlarımızla başarılı bir şekilde yönettik. Bu sürecin en büyük kahramanları öğretmenlerimiz oldu. Maskelerle ders anlattılar. Ayrıca öğretmenlerimizin aşılanma oranları ülkemizdeki ortalama oranların üzerinde ve seyrettiği gibi de kıta Avrupa'sındaki çoğu ülke öğretmenlerin aşılanma oranlarının da üzerine çıktı. Buna göre bu süreçte öğretmenlerimiz okullarda kuralların uygulanmasında da çok titiz davrandı. Ayrıca idari personelimiz de sürece çok önemli katkıda bulundu. Hep birlikte topluma salgın ortamında en güvenli ortamın okullar olduğunu, okulların en son kapanacak yerler olduğunu göstermekten büyük mutluluk duyuyoruz. Bakanlık olarak tüm öğretmenlerimiz ve idari personelimize okullarımızın yüz yüze eğitime devam etmesinde kararlı duruşlarını, sorumlulukları paylaşmaları ve emekli nedeniyle, emekleri nedeniyle teşekkür etmek için başarı belgelerini düzenleyerek ilettik. Tüm çalışma arkadaşlarımı kutluyorum dedi Bakan Özer yaptığı açıklamada. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.